Merhabalar, bugün Mira Psikolojik Danışmanlık ekibinin misafirleri Timaş Çocuk'tan Asena Hanım ve Tuğba Hanım. Kendileriyle zorbalık, stres ve öfke kitaplarımız hakkında konuşacağız.
Psikoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir konuğumuz var. Duygu Günlüğüm serimizin yazarı ve uzman psikolog Oya Doğan Hanım bizlerle. Çocuklarımızın hayatında sıkça karşılaştığımız ama nasıl yöneteceği konusunda zaman zaman zorlandığımız üç önemli konuyu konuşacağız bugün Oya Hanım'la. Öfke, stres ve zorbalık. Şimdi hep birlikte kahvelerimizi alalım ve keyifli bir sohbet için bizden ayrılmayın. Çünkü bugün hem çocuklarımıza hem de kendimize dair pek çok şey öğreneceğiz Oya Hanım'la birlikte.
Umarım. O zaman sırayı takip edeyim. Kahvemi alıyordum önce. Sonra. <laughs> Evet.
İlk sorum çocuklarda öfkeyi anlamakla ilgili. Öfke çocukluk döneminde, aslında her dönemde, hayatımızın her döneminde çok doğal bir duygu. Ancak bazen yönetilmesi zor olabiliyor. Çocuklarda öfkenin altında yatan nedenler neler olabilir sizce?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Aslında öfkeyi salt bir başlık olarak almak çok sağlıklı mı bilmiyorum. Kitapta öfke başlığını aldık çünkü duygularımız arasında davranışsal olarak yönetilmesi en zor duygulardan biri öfke. Çocukların duygularını anlayabilmeleri önemli. Zira bizler kendi duygularımızla davranışlarımızı yönetiyoruz. O nedenle çocukların duygularını tanınması, tanımlaması ve onları doğru davranışa çevirebilmesi, sağlıklı sağaltması çok kıymetli. Az önce bahsettiğim gibi neden öfkeden başladık? Çünkü sadece çocuklarda değil, yetişkinlerde de böyle. Öfke duygusunun davranışsal olarak gösterilmesi daha zor. Daha şiddete belki meyilli ya da kontrolü daha zor. Biz de dedik ki çocukların öfkelerini kontrol edebilmeleri değil, öfkelerini sağlıklı gösterebilmeleri adına ne yapabiliriz? Bir de birçok çocuğa ulaşalım. Sadece terapi sürecine dahil olabilen çocuklar değil. O yüzden o bizim hani tırnak içinde self-help dediğimiz kitaplardan kendi kendine destek olabilecek bir terapi kitabı olsun. Klinikte yaptıklarımızı, seanslarda yaptıklarımızı çocuklarla da paylaşalım. Onlar da kendi kendilerine destek sürecine dahil olsunlar dedik ve öfke kitabına başladık. Böyle yola çıktık. Çok da keyifli de güzel oldu.
Kesinlikle. Ben aynı zamanda öfke patlamaları ile ilgili bir soru yöneltmek istiyorum sizlere. Ailelerin en çok böyle sorduğu ve böyle şikayet ettiği konulardan bir tanesi.
Evet.
Öfke patlamaları yaşayan bir çocuğa ebeveynlerin ya da öğretmenlerin yaklaşımı nasıl olmalı sizce?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Günümüz ebeveynlerinin temel yaklaşım sorunlarından bir tanesini şu olarak görüyorum. Hani böyle Cem Yılmaz'ın bir esprisi var ya, işte burada yapılmışı var. Yani çocuk büyütülmüşü var, hazır, uslusu var. Öyle bir dünya yok. Ben ebeveynlere söylüyorum. Yani şöyle e, hayal etmeyin. Anneciğim markete gidiyoruz ve sadece iki şey alacağız. Ve çocuk şöyle demiyor. Tamam anneciğim tabii ki iki şey alacağız. Oraya girerken daha zihninde bakalım nasıl zorlarım ben süreci. Nasıl böyle bunların bir canını okurum moduna dönüyor.
Orada sınırlarım neler?
Kesinlikle ben sınırımı ne kadar esnetirim, kendi cumhuriyetimi nasıl kurarım, krallığımı nasıl ilan ederim? Çocuğun öfkelenmesinin doğal bir duygu olduğunu kabul edeceğiz. Çünkü çocuklar sınırlarını zamanla ve deneyimle öğrenirler. Aslında yetişkinlerin dahi kontrol etmekte ve yöneltirken e, sağlıklı ifade etmekte zorlandığı bir duygu için çocuklarda mükemmel bir tavır beklemenin çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Ee, çocukların ısrarı olmasa, gerçekten öfkesi olmasa yetişkinler sabrı nasıl öğrenirdi? Biz sabrı böyle öğreniyoruz. Çocuğun duygusunu sağlıklı ifade edemediğinde ağlaması, öfkelenmesi, kendini yere atması, tutturması, sizi çekiştirmesi bir kere çok normal. Değerli ebeveynler, hazır yapılmış ve çok uslu çocuklar yok. <laughs> Öncelikle onu paylaşacağım. Çocuklar sınırlarını deniyorlar. Siz sabit ve istikrarlı davrandığınız ölçüde kendi davranışsal ayarlarını yapıyorlar. Ben çocuk eğitiminde sloganik cümleleri sevmiyorum. İşte e, açıkçası işte çocuğunuza yaklaşacağınız beş yöntem, üç kere şöyle yapın. Öyle olmuyor. Hayatın gerçeği maalesef öyle değil. Evet, teorik çok kıymetli ama pratikte yaşanılan farklı. Fakat e, izleyiciler slogan bir cümle istiyorlarsa şunu söyleyeceğim. Kararlı olun ama sert olmayın. Çok net. Çocuk eğitiminde öfkeyi yönetmek istiyorsanız kararlı olacaksınız ama sert olmayacaksınız. Buyurun.
Böyle oyuncakçılarda, marketçilerde o ağlayan, yerlere yatan böyle çocuklardan bile biz çok şey öğrenebiliriz sabrı en başta.
Evet. Tabii ki ve bu arada birçok çocuk da onu dener. Hani böyle eyvah ya bak başkasının çocuğu ne güzel, annesinin elinden tutup çıkıyor.
Evet.
Halbuki onun bir öncesinde deneyimlenmiş ve sınırlar zorlanmıştır. İşe yaramadığı görülünce sessizlenmiştir. Öfke patlamaları ile ilgili böyle hani hap bilgiler biraz da verelim, süremiz kısıtlı. Şimdi çocuk öfkelendiğinde ve öfkesini sizin yönetmekte zorlandığınızı hissettiğiniz, tırnak içinde etrafa rezil olduğunuz <laughs> ya da işte konu komşunun duyduğu ölçüye geldiği süreç içerisinde izleyeceğimiz yol çok basit. Öncelikle çocuk tepki gösteriyor ve diyor ki dur bakayım diyor, bir zorlayayım. Ne yapabilir? Ee, burada bıkabilir mi? Bezdirebilir miyim bunu? Çocuğa duygusunu yansıtıyoruz. Duyguyu tanımak önemli dedik değil mi? Ve çocuk duyguyu tanımıyor. O zaman benim çocuğuma şu mesajı veriyor olmam lazım. Ben senin duygunu tanıyorum. Anlıyorum şu an çok öfkelisin. Bu bazen çok ütopik geliyor ya da çok elitist bir tavır geliyor. Hayır, çok net. Senin duygunu anlıyorum ben. Anlıyorum şu an çok öfkelisin. Ama daha önce konuştuğumuz gibi bugün marketten bunu almayacağız. Anne babaların üslup ve tavır olarak da netliğini muhafaza etmesi gerekir. Sizler de şahit oluyorsunuz anne babalar da. Ee, bazen o kadar yalvararak konuşuyor ki anne baba çocuk. Anneciğim ne olur almayalım falan. Ben bile diyorum ki yok ya hadi bir ağla. Belki ağladıktan sonra vazgeçerim. <laughs> Hayır, böyle bir şey değil. Gayet netim. Evet anlıyorum bunu istiyorsunuz.
Şunu çok sık gelir Tuğba Hanım bana. Oya Hanım siz de annesiniz ya. Hani e, sizinkiler ne yapıyor? Ben diyorum şöyle mi hayal ediyorsunuz? Benimkiler şöyle yapıyor. Tamam anneciğim. Evet bir tane alacağız. Hayır anneciğim sinemaya girmeyeceğimizi söyledin ama ben seni anlayışla karşılıyorum. Bir dahakine girebilir miyiz? <laughs> Böyle bir şey yok. Tabii ki ben kendi büyük oğlum şimdi yirmi yaşında. Onu da söyleyeyim ki Oya Hanım genç gösteriyor falan. Sohbetlerine de girmiş olalım. Hani e, hiç unutmadığım bir anı var. İki buçuk yaşındaydı. Bir alışveriş merkezindeyiz. Kırmızı bir araba için tutturdu. Böyle yerlerde yuvarlanıyor. Yerleri yalıyor. İnsanlara işte bana alsanız araba falan diyor. Ve biliyorsunuz biz toplum olarak çok severiz başkasıyla ilgili kısımlara müdahale etmeyi. Kızım al sen, bir şey olmaz, al sustur, yazık bak falan. Hani hayır, orada çok net duyguyu ifade ediyoruz. Elbette herkes için kolay değil. O anda ben de sırılsıklam ter içinde kalıyorum. Şöyle değilim, kahvemi alıp şunu yapmıyorum. Aa, evet Efe, tamam anneciğim alacağız. Hayır, böyle değil. Orada e, çevrenin baskısını hissediyorsunuz. Doğru davranışı yakalamaya çalışıyorsunuz. Ama bizler nasıl öğreniyoruz davranışları? Pratikleyerek öğreniyoruz. Evet anlıyorum. Öfkelisin ve mutsuzsun. Çünkü o arabayı çok istiyorsun. Ama seninle konuşmuştuk. Arabayı almayacağız. Bir dahaki sefer için konuşabiliriz. Çünkü çocukların ikinci level'ı ne? Pazarlık. Tamam şimdi almıyorsun, o zaman bir dahakine. Ya da arabayı almıyorsun, o zaman dondurma alacaksın. Evet. Şöyle alternatifi biz sunalım. Unutmayın, kontrol bizde olduğu sürece, kumanda bizde olduğu sürece ve duygularını doğru aktarıp netliğimizi muhafaza ettiğimiz sürece krizi yönetiriz. Sonuçta çocuk onlar daha ve bizim gözetimimizde regüle oluyorlar. Bir hap bilgi daha vermek istiyorum. Biz uzmanların da herhalde handikapı bu değil mi? Bir başlatıyorsunuz, açma düğmesi var ama kapama düğmesi yok. Ee, şu var gerçekten, çocuklarla ilgili kısımda istikrarın önemini, bizim kontrolün bizde olduğuyla ilgili kısımdaki eminliğimizden sonuca ulaşabileceğimiz gerçeğini yadsımamamız gerekiyor. Ve yine unutulmaması gereken bir şey, çocuk ve ergen kendini regüle edemez. Ne demek? Sakinleştiremez. O yüzden sizden ricam, bizim sakinleştireceğimizi unutmayalım.
Hiç kesmek istemedim çünkü çok kıymetli hap bilgiler verdiniz. Bence ebeveynlerin bu yaklaşımıyla çocuklara sınır koyarken aynı zamanda çocuklar dışarıya kendileri nasıl hani sınır koyması gerektiğiyle ilgili de bir şeyler öğreniyor diye düşünüyorum.
Sınırlar kıymetli. Hatta e, buradan belki müjdesini de verebiliriz. Mart ayında yetişkinler için, anne babalar ve öğretmenler için çocuklarda sınır koyma ile ilgili bir kitabımız gelecek. Ben şuna benzetiyorum sınır koymayı duygusal olarak. Hani şey düşünün, hiç bilmediğiniz bir yere gidin, hiçbir tabela olmasın, hiç yön gösteren bir yer olmasın. İstediği kadar keyifli bir yer olsun, oranın tadına varamayız biz. Çünkü tabela yok, nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum, yön bilmiyorum. Çocukların hayat deneyimleri de böyle ve yaşam her şeyi deneyimleyip öğreneceğimiz kadar uzun değil.
Doğal olarak bizim çocuklarımızla olan sürecimizde şuna ihtiyacımız var. Yol gösterme ve sınırlılıklarını belirleme. Merak ve keşif duygusunu öldürmeden, onların tehlikeli alana dahil etmeden öğrenebilmelerini sağlamak. Bu da kıymetli.
Çok teşekkürler Oya Hanım.
Peki o sınırları zorlayan teyzeler var ya bir de çikolata veren
Çocuklarda
Çünkü ah, ah.
ama sevgiyi alan teyzeler. Onlara ne diyeceğiz?
Tamam.
Ben çünkü o çikolatayı vereceğim o çocuğa.
Ee, evet. <laughs> Çikolata veren teyze burada. Hemen ona da cevap e, vereceğiz.
anneanneler, babaanneler, dedeler.
Onu söyleyeceğim. Bizde Türk toplumunda şöyle bir süreç var. Anneanne, babaanne, dede. Hani ben kendi küçük oğlumda yaşamıştım. İşe gidiyorum. Anneanneyle dede bakacak. Ben çıktım, bir şey unutup geri döndüm ve şöyle yaptı. Annem gitti, dondurmalara başlayalım. <laughs> Kaldım. Ya arkadaş yapmayın, ben de psikoloğum yani, bana yapmayın <laughs> en azından. Evet, çevresel faktörler çok önemli çünkü bizde alan ihlalleri çok fazla. Hatta bazen ben şöyle takılıyorum, yanlış anlaşılmasın. Hani bizde böyle şeyde buldozerle bir şey yıkılır ya yolda oturur mesela kırk elli kişi onu izler.
Hı hı.
Diyorum ki onu izleyen bir toplum tabii ki benim çocuğumla olan gerilimimi zevkle izleyecek yani. Hani çok daha aksiyonel orası. Ama burada karşı tarafı da kırmadan üslup çok önemli. Çünkü biz ne diyoruz psikolojideki sınırlılıklarımızda, yine slogan bir cümle, buraya özel paylaşıyorum. Ee, karşı taraftaki insana duygu ve düşüncelerimizi yanlış anlaşılma pahasına da olsa uygun üslupla anlatalım. Evet, anlıyorum anneannesi, çikolata vermeye çok istiyorsun. Fakat maalesef şimdi seni durduruyorum. Bir de mizahın gücünü kullanmak lazım. Hayır anne, ben sana söyledim vermiyoruz çikolata dediğiniz anda çocuğunuza şunu öğretiyorsunuz. Ben o anneanne ve babaanneye müdahale edebilirim. Ya da sana da bu üslupla müdahale edebilirim. Biraz mizahın gücünü kullanalım bence. Çevresel faktörlerde. Mesela teyzeler diyor ya, bir şey olmaz bir şey olmaz, hadi bir tane şeker verelim. Çok naziksiniz, teşekkür ediyorum ama şimdi şeker yemeyeceğiz. Ama şekerimizi alalım, çantamızda saklayalım. Teşekkür ederiz, uygun bir zamanda tüketiriz. Bence insani ilişkileri de bozmadan bu kısım biraz yönetilebilir.
Çok teşekkür ederiz. Çocuklarda öfkeyi anlamayı ve nasıl yönetebileceğimizi konuştuk. Aynı zamanda böyle sınırlara dair de çok kıymetli e, bilgiler verdiniz. E, ben şimdi böyle yönümüzü çocuklarda stres ve kaygıya çevirmek istiyorum. E, ikinci kitabınızda olduğu gibi.
Evet.
E, stres çocuklarda kendisini nasıl gösterir? Aileler genelde bunun farkına nasıl varabilir?
Şimdi şöyle, aslında stresle ilgili ailelere yönelik bir bilgi var. Stres dediğimiz duygunun temelinde yatan şey kaygı. E, ve kaygının bulaşıcı olma gibi bir özelliği var. O nedenle stresten konuşuyorsak eğer, ben anne babalara şunu söyleyeceğim. Önce bizim kaygımızı ve stresimizi yönetiyor olmamız lazım. Stresin ve kaygının bulaşıcı olduğunu unutmayalım. Ben gerginsem çocuk da gergin. Ee, yeni doğum yapan anneler bunu çok iyi bilirler. Böyle emzirme döneminde O gün misafir gelecek olur Tuğba Hanım ve çocuk hiç durmaz. Ağlar, huzursuz olur, bebek hiç durmaz. Orada der ki anne bak görüyor musun işte misafirin geleceğini hissetti, huzursuz. Hayır değil. Benim huzursuzluğum ve kaygım çocuğa yansıyor aslında. O zaman öncelikle benim stresimi kontrol ede- edebiliyor olmam lazım. Stres ve kaygı biraz mizaçla da ilgili. Daha kaygılı mizaçlı çocuklar var. Anne baba tutumları bunu pekiştiriyor, destekliyor ya da sakinleştiriyor. Peki çocuklar hangi alanlarda kaygılanıyor? Bu da yine önemli bir bilgi. Yaş düzeyine göre ayrılık anksiyetesi vardır. Ayrılık kaygısı, stres, ilkokula başlayacakları zaman herhangi bir sınav zamanında stres yaşayabilirler. Tanımadıkları bir ortama girdiklerinde stres yaşarlar. İlk kez deneyimledikleri bir durumda stres yaşarlar. Sağlıkla ilgili bir doktora gittiklerinde, işte bir nasıl diyeyim, sağlıkla ilgili bir kan aldırma olabilir, bir tedavi süreci olabilir. Stres faktörü çocuğun kendi deneyimine göre değişiyor. Zaten anne babalar çocuklarını o kadar iyi tanıyorlar ki sadece duyguyu tanıyorlar ama yönetme kısmındaki basamaklarda zorlanıyorlar. Orada da biraz istikrar ve iradede zorlanıyorlar. Stresi kendi çocuğumuzun gelişimsel düzeyi ve mizacını dahil ederek gözlemleyebiliriz.
Bir sonraki sorum tam da bununla ilgiliydi. Ee, çocuğun stresle başa çıkmasına destek olmak için e, ailelerin evde uygulayabileceği yöntemlerle ilgili bize tavsiyeler verebilir misiniz?
Burada klasik uzman cümlesi kurayım. Stres kitabımızda bunları detaylı yazdık <laughs> diyerek söyleyeceğim. Hayır, onu yazdık zaten ayrı. Bilgiyi verdik. Ya da ikinci uzman cümlesidir. Eğer çocuğunuzun stresini yönetemediğini düşünüyorsanız hemen bir uzmana başvurun. Başvurdunuz efendim burada. Söylüyoruz. Şöyle ki, birinci aşama az önce söylediğim gibi çocuğunuzun stresli olduğunu gözlemliyorsanız eğer, hemen kitaplarımızda gösterelim.
Evet, şöyle verelim.
Şöyle yapalım. Stres kitabı şey gibi oldu. Burada stres kitabımız var. Hemen arkasından öfke kitabını göstereceğiz. Aslında bahsettiğim gibi stres kitabı bir, biraz bizim ailelerin uygulayacağı teknikleri çocuklarla kitabı yansıttığımız kısım. Birinci basamak biz sakin kalıyoruz. İkinci basamak çocuğa duygusunu yansıtıyoruz. Üzgünsün, kaygılısın, streslisin. Stres artık bildikleri bir kelime. Bir de yeni dönem çocuklar psikolojik terminolojisine çok hakimler.
Çok hakimler.
Ben travma geçirdim diyor. Arkadaş çikolatasını almış. Diyor ki Oya abla travmam oluştu. Çikolatamı almış benden izinsiz diyor. Keyifli yani. Terminolojiyi biliyorlar. İçerik tam doğru olmasa da.
Bugün çok stresliyim diyebiliyorlar.
Çok net söylüyor. Bugün çok stresliyim, sabırsızım.
Bugün biraz üzgün hissediyorum.
Çok güzel ifade ediyorlar.
Harikalar.
Evet, anne babaların bu anlamdaki bilinç düzeyinin yükselmesi çocukların duygu aynalaması ile ilgili keyifli oldu. Dediğim gibi çocuğa duygusunu yansıttığını söylüyoruz. Bir de yine hap bir bilgi, stres düzeyi yüksekken müdahale etmemek. O an sadece regüle etmeye çalışmak. Mesela Ee, sevdiği bir resim yırtıldı ya da uğraştığı bir oyuncakla ilgili yaptığı bir Lego bozuldu.
Hmm.
Hadi hemen tekrar yapıyorsun. Hayır. Bırakın o duyguyu misafir edelim önce. Bir ağırlayalım, öyle gönderelim. Hatta ben bunu bir metaforla e, izah ediyorum ailelere. Müsaadenizle sizle de paylaşacağım.
Tabii ki çok sevinirim.
Bizim dönemimizde, çocukluk dönemimizde yine yaşa giriyoruz. İşte yıl bin üç yüzler. <laughs> Bizim çocukluk dönemimizde böyle komşular çat kapı gelirlerdi Tuğba Hanım ve hani hepsi çok istediğiniz komşular olmayabiliyordu da çok hani e, frekansınızın tutmadığı insanlar da olabiliyordu.
Evet. Hmm.
Ama ne yapıyorduk? Biz onları kapıdan göndermiyorduk. İçeri alıyorduk, gözlerinin içine bakıyorduk gitsinler diye ama ikramımızı yapıyorduk. Ben duyguları da buna benzetiyorum.
Hmm.
İstemediğimiz, hoşlanmadığımız da olsa alalım içeri bir, ağırlayalım, bir sakince misafir edelim, ondan sonra uğurlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa o anı yaşamadan, o süreci yönetmeden bir sonraki aşamada hazırlıklı olamıyoruz. Yani çocuğun duygusunu yönetmesine izin verelim ve yardım edelim. Ondan sonra da alternatif davranış. Stresli hissettiğinde neler yapmak iyi gelir? Onu strese sokan durumun çözüm basamakları neler? Üçüncü aşama onu konuşuruz.
Evet, aslında bu sadece çocuklar için değil, kendimiz için de geçerli. Belki de böyle duyguları karşılamak, misafir etmek bizlere de çok iyi gelebilir.
Evet. Aslında çocuklarla ilgili konuştuğumuz her şey bizim için de geçerli.
Bizim için de geçerli. Evet.
Hani o hep söylüyoruz ya, bil ey nefsim <laughs> kısmı burası için de geçerli.
Kesinlikle.
Bir de şey böyle hastane korkusundan falan da bahsetmiştiniz ya, hani doktora gittiğinde genelde çocuklar streslenebiliyor vesaire.
Evet. Tabii.
Ben kendim e, tam buna zıt bir çocuktum. Çünkü annem doktor olduğu için hep onunla beraber küçükken hastanelere gidiyordum ve böyle altı yaşında kendi kendime gidip dişimi çekip geliyordum falan böyle.
Herkes sizin kadar şanslı değil.
O, o yüzden şu aklıma geldi.
<laughs>
Mesela gidip hani çocukla diyelim bunu doktorculuk gibi oyunlar oynayarak hani aslında bunu böyle oyunla çocuğa o atmosferi samimi göstererek ve güvenli bir alan olduğunu göstermek acaba faydalı olur mu?
Evet.
Hani herkes tabii ki de gidip de hastanelere öylesine gezmeye gidilmez ama e, hani en azından oyunla ona maruz bırakıp hani o alanın güvenli olduğunu gösterip belki iyi olur mu?
Tabii ki. Oyuna çevirir. Çok keyifli.
Hani siz bu konuda ne önerirsiniz?
Kesinlikle. Zeynep Hanım şöyle, zaten çok güzel bir yere temas ettiniz. Çocuk nasıl öğrenir? Oynayarak öğrenir. Çocuklar oyunla öğrenirler, anlatarak değil. Yani hiçbirimiz bir çocuğu karşımıza alıp yemek yapma, sofra hazırlama böyle direkt anlatmıyoruz ama oyunlarımızda ve günlük yaşantımızda gösteriyoruz. Bu arada doktorculuğu da anneler yorgunken çok oynarlar Zeynep Hanım. Yatarız böyle, hadi sen doktor ol, <laughs> ben hasta olayım. O da bir tüyo olarak bulunsun. E, tiyatral süreçler, böyle hayal güçlerini zorlayan süreçler burada çok çok keyifli. Çocuklar oyunla öğrenir. Bunu unutmamak lazım. Bir de siz söylerken aklıma geldi. Dürüst olmak, çocuğa karşı şeffaf olmak çok kıymetli. İşte ben hatırlıyorum mesela, birçok anne de hatırlıyordur. Serum takılacak. Anne acıyacak mı? Hiç acımayacak. Hayır, acıyacak.
Ben bunu okulla ilgili de söylüyorum. Çok eğleneceksin. Diyorum ki hadi canım. Hani hangimiz okulda aşırı <laughs> eğlendik her zaman? Ödevler, çizgiler, kırk dakika süren dersler. Hayır, çok eğlenmeyecek ya da serum takılırken acıyacak, iğne vurulurken acıyacak. Lütfen orada dürüst olun. Evet, canın biraz acıyacak. Bilmiyorum senin acı eşiğini. Belki çok acıyacak ama ondan sonra hastalığınla ilgili iyi hissedeceksin. Lütfen şeffaf ve dürüst olalım gerçekten. Bir de ben bunu çok sık tekrar ediyorum ama bizim duygumuzu doğru yansıtmamız lazım. Ee, işte hastane örneği verdik ya da okul ayrılığı. Okul ayrılıklarında da öyle. Anne bazen öyle bir ayrılıyor ki çocuktan. Ben bile oturup ağlamak istiyorum. Anneciğim kapıdayım bak seni bırakmadım geleceğim falan. Çocuk gayet mutlu bakıyor, diyor ki ya yanlış bir şey yapıyorum herhalde, ağlamam lazım. Hani bir şeyler oluyor burada. Orada bizim netliğimiz, kendimizi güvende rahat yansıtmamız çocuğa kıymetli.
Dürüst olmakla ilgili ben de çok katılıyorum. Çünkü okullarda hep şöyle bir algı oluyor. Özellikle mesela liseye geçerken bir L G S'ye giriyor çocuklar ya da üniversiteye girerken sınavlar oluyor ve öğretmenler, ebeveynler tarafından hep işte şu sınavı bir kazan, iyi çalış sonra rahatlayacaksın.
Hı hı.
Aslında hani bu çok büyük hayal kırıklığına sebep oluyor. Çünkü aslında hani bu sınavı geçtiğimiz zaman asla böyle oh şimdi rahatım hani gibi bir şey olmuyor. Orada o yüzden ben çok katılıyorum size.
Evet.
Hani dürüst olmak konusunda.
Hep daha fazlası geliyor.
<laughs> Bize, bize olmadılar, <laughs> yaşayarak gördük.
Evet. Evet. <laughs> Çok büyük hayal kırıklığı oluyor.
Evet.
Üniversiteye geçince rahatlayacağız sanmıştık. <laughs> Tam tersi.
Maalesef.
O zaman bir sonraki konuma geçiş yapıyorum. Böyle yönümü tekrar değiştirip zorbalıkla mücadele.
Bir saniye hemen geliyorum.
Hemen.
Hemen zorbalık kitabımız.
Zorbalık çocuklar arasında, evet.
Zorbalık Duygu Günlüğüm. Mira ve Yekta'nın hikayesi.
Günümüzde çocuklar arasında çok sık görülen bir sorun ne yazık ki.
Evet.
Zorbalığa maruz kalan çocuklarla ilgili bu sorun. Zorbalığa maruz kalan ya da zorbalık yapan bir çocuğa nasıl yaklaşılmalı Oya Hanım?
Şimdi öncelikle zorbalık başlığından ele alacağım. Maalesef sosyal medyanın avantajlı yanları olduğu gibi dezavantajlı yanları da var. Bizler biraz klavye kahramanlığı diyoruz ya, ikili ilişkide olmadığımızda, o duyguyu görmediğimizde, evet, tepkiyi görmediğimizde daha cüretkar olabiliyoruz.
Siber zorbalık deniyor galiba ona. Hı hı.
Biraz daha rahat olabiliyoruz o konuda. Zorbalık son dönemde normalleşen bir şey. Hatta biraz da egoyu destekleyen bir şey gibi oldu. Neden bunu söyledim? Çünkü şimdi yağmur yağıyorsa herkes ıslanır ve herkes ıslanıyorsa sorun yok. Şu an zorbalıkla ilgili böyle görüyorum ben. Herkes ıslanıyor. Bir kişi değil ama karakteristik özelliği aile yapısına göre, çocuğun kendi dinamiklerine göre kendi savunma mekanizmalarını kullanma oranı değişiyor. Bir kere zorbalık gören çocukla ilgili İlk açacağımız kanal onu ifade edebilme becerisi. Bu da sadece zorbalık yaşadığında değil, çocuğun rutinde de ifade becerisini eğer geliştirebiliyorsak zaten yaşadığı her şeyi bize açıkça ifade edecektir. İkincisi, zorbalık yaşayan çocuğa bir yetişkin desteği, iki grup desteği. Mira ve Yekta'nın hikayesinde Zorbalık Adası'nda mücadele de bunu anlattık. Bir ekip kurmak. Hatta şu an okul programlarında inanılmaz güzel geri dönütler geliyor. Zorba Savarlar ekibi. Biz böyle bir ekip kurduk.
Aa, harika.
Zorba Savarlar ekibi kurduk Oya abla. Biz de bunu yapıyoruz diye. Ve şunu fark etti çocuklar. Çocukların çok böyle saf ve düzgün bir dünyası var. Oya abla biz de zorbalık yapıyormuşuz. Aslında zorbalığa maruz kalırken zorbalık yaptığımızı da fark ediyoruz. Dediğim gibi birincisi doğru ifade, ikincisi yetişkin desteği, üçüncüsü de zorbalığa uğramanın herkesin başına gelebilecek bir şey olduğu ve bunu savunma becerilerine hepimizin doğuştan sahip olmadığını çocuğa doğru aktarmak. Bunun teknikleri, yöntemleri olduğunu bildirmek.
Tabii ki muhtemelen.
Arkaya zorbalık şarkısını koyalım hemen.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ben de ezbere biliyorum, söylerim hemen size.
Burada aslında ebeveynler ve öğretmenlere çok büyük bir rol düşüyor o zaman. Ee, peki sizce ebeveynler ve öğretmenler zorbalığı önlemek için nasıl bir rol e, oynayabilir çocuğun hayatında?
Son yıllarda bakanlığın ve Milli Eğitim'in bu alanda çalışmaları var. Sivil toplum kuruluşlarının da var. Çünkü zorbalık maalesef çocukların fiziksel ve ruhsal sürecini etkilerken artık böyle daha radikal kararlar vermelerine yol açacak kadar kötü sonuçlar doğurmaya başladı. Zorbalıkla ilgili mücadelede bir gündem oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Sınıf içerisinde işleniyor artık, müfredatta var.
Hı hı.
Zorbalıkla ilgili kısım. Sivil toplum kuruluşları bununla ilgili workshoplar yapıyorlar, uygulamalar, kamu spotları var.
Hı hı.
Bizler yayın evi olarak ki biliyorsunuz birçok alanda Timaş'ın zorbalıkla ilgili bir kitap serisi var Timaş Çocuğun.
Hı hı. Tabii ki.
Bununla ilgili bir farkındalık. Az önce konuşmanın başında ifade ettim ya, yaşam her şeyi tecrübe edip öğreneceğimiz kadar uzun değil. O yüzden kitaplardan, kliplerden, hikayelerden, çizgi filmlerden, filmlerden faydalanmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O deneyimi tattırarak, aa evet ya ben de zorbalığa uğruyormuşum ya da zorbalığa uğrandığında böyle bir şey yapılıyormuş ateşinde alevlemek gerekiyor.
Kitaplarla ilgili bize şöyle bir şey gelmişti o yanım. Çok ilginç. Böyle sürekli bir şey yapan çocuğa sözle işte anlatmaya çalışıyorlar. Bunu yapma diye.
Evet.
Ve çok ilginçti. Çekmece Çek Çek kitabını okurken işte çekmecelerin açık kalınca ne kadar üzüldüğünü anlatan bir kitap. Çocuk ondan sonra bütün çekmeceleri ve kapakları kapatmaya başlıyor.
Evet. Çok, çok etkili.
Demek ki kitabın gerçekten bir farklı bir gücü var galiba.
Asen, Asen Hanım şöyle, psikolojide bir terapi tekniğidir, biblioterapi. Yani kitapla terapi. İnanılmaz etkili. Çocuklarla çalıştığım bütün seanslarda kullanıyorum. Ve bu anlamda Türkiye yayıncılıkta çok iyi. E, kendi yayın evimizin reklamını da yapalım. Timaş Çocuğun gerçekten kendi kitabımın çıkmasından bağımsız söyleyeceğim bunu öncesinde de. Biblioterapide kullandığımız çok iyi kitapları var. Zorbalık, işte Mert'in Son Çıkan Romanlar e, kitabı, e, Anıl Bey'in e, Nohut Adam kitabı, işte Oya Hanım'ın e, Zorbalık e, ve kitabı, hepsi e, baktığınızda ilk üç bunlar aklıma gelen, çok daha e, fazlası var. Şeniz Hanım'ın Canavar Olmanın Zorlukları kitabı var. Eminim siz şimdi e, alta sağa sola ekleyin olur mu? Hangilerini unuttuysam onları da eklersiniz.
Link bırakacağız aşağıya.
Kesinlikle aşağıya link zorbalıkla ilgili biblioterapi dediğimiz okuyarak iyileşme, okuyarak farkında olma süreci çok etkili.
Ulaşsınlar kitaplarınıza.
Evet, o zaman muhabbetimizin sonuna yaklaşırken böyle ebeveynler ve öğretmenlere tavsiyeler almak istiyorum ben. Genel olarak konuştuğumuz bu üç konuda da hem öfke, stres, zorbalık, ailelere ve öğretmenlere genel olarak e, tavsiyeleriniz olur mu?
Hı hı.
Neler tavsiye edersiniz?
Kesinlikle e, birkaç tane böyle temel tavsiyem var. Birincisi, hem ailelerden hem öğretmenlerden şunu rica ediyorum. Evet, çocukla çalışmak ve çocuğu yönetmek çok zor. Çünkü onların ruh dünyaları çok renkli ve çok hareketli, çok dalgalı. Duygularını anlamalarını sağladığımız anda, duygularını doğru yansıttığımız anda bir sıfır öndeyiz. İkincisi sınırlar. Çocuğun kendi sınırlarını koyduğumuzda, duygu aktarımları ile ilgili davranışsal süreçte doğru alanda kalmasını sağlarız. Hani bir futbol sahası gibi düşünün. Futbol sahasının içerisinde ne oluyor? Kurallara uymadığında sarı kart, kırmızı kart ama kimse sahanın dışında oynamıyor. Sahanın içinde tutalım çocukları ve kuralları doğru öğretelim. Kuralları doğru öğretirken doğru hamlelerini yapmak, doğru teknikleri öğretmek ve doğru duygu sağıltım şekillerini öğretmek ebeveynlerin ve eğitimcilerin işi. Çocuklar görerek öğreniyorlar. Bunu hiç unutmayalım. Ben şöyle yorumluyorum. İlkokulda işte e, hayat bilgisi dersi var. Sonra sosyal bilgiler dersine evriliyor. Orada birine günaydın demeyi iki üç sene boyunca öğreniyor çocuk ve öğretmeni sorduğunda evet karşı komşumuza günaydın demeliyiz, apartmanda birine günaydın demeliyiz diyor. Fakat apartmana çıktığında, bloğa çıktığında karşı komşuyu gördüğünde annesinin arkasına saklanıyor. Demek ki burada sistemsel bir şey var. Bir sıkıntı var. Bizim uygulayarak öğretmemiz gerekiyor. İşte diğer vereceğim tavsiye de bu. Çocukların görerek öğrendiğini, en etkili biçimin model olarak öğretildiğini unutmamak gerekiyor ve bizlerin de model olma sürecine dahil olması gerekiyor.
Görerek ve oynayarak aslında.
Evet, görerek ve oynayarak.
Bugün yazarımız Oya Doğan'la birlikte öfke, stres ve zorbalık gibi hem çocukların hem de ailelerin sıklıkla karşılaştığı konulara derinlemesine baktık. Unutmayın, her duygu anlaşılmak ister, her problem çözülmeyi bekler. Çocuklarımıza destek olmak, onların dünyasına kulak vermekle başlar. Mira ve Yekta'nın hikayelerinde olduğu gibi çözüm bazen en küçük bir adımda saklıdır. Eğer bu konuda daha fazlasını öğrenmek isterseniz yazarımız Oya Hanım'ın Duygu Günlüğüm serisini mutlaka okumanızı tavsiye ederiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.
Sevgiyle kalın.